Merhabalar, ben uzman psikolog Merve Tunalı Demirtaş. on altı Haber ekibiyle birlikte sizlere özellikle ailelerin çocukları hakkında merak ettikleri üzerine kısa bilgiler sunacağız. Gelin beraber ebeveyn çocuk ilişkisini konuşalım. Ebeveyn çocuk ilişkisi çocuğun fiziksel, duygusal ve sosyal gelişimini besleyen bir ilişkidir. Her çocuğun ve ebeveynin keyif alacağı ve besleyeceği eşsiz bir bağdır. Bu ilişki çocuğun kişiliğinin, yaşam becerilerinin ve genel davranışının temelini oluşturur. Ebeveynlik söz konusu olduğunda herkese uygun tek bir kalıp vardır demek yanlış olacaktır. Bu sebeple çocuğunuzu iyi izlemeli ve tanımalısınız. Bununla birlikte bazı basit pozitif ebeveynlik ipuçlarını takip etmek aranızdaki bağın güçlenmesine ve güven ilişkinizin artmasına katkı sağlayacaktır. İyi bir ebeveyn çocuk ilişkisine sahip olan çocuk, erişkinlik hayatında karşılaşacağı stresli durumlar karşısında daha savunmalı olacak ve zorlukların üstesinden kolaylıkla gelecektir. Çocuğunuza onu ne kadar sevdiğinizi söylemekten ve onunla vakit geçirmekten çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.